Hı.
Bağ tamam mı ustu?
He.
O bağladığım yer, bağladığım yer. Yeterli olur mu?
Az daha ucunu niye geniş tutmadın? Buna bir şey olmaz Eku.
Tamam.
Hiçbir şey olmaz. Sadece. Ver bayrağı bana. He kardeş. Gel.
O İstiklal Marşı'nı söylesene.
Söyleyeceğim. Oo, dua edeceğim ona bir de. Allah'ın izniyle. Burayı da tak. Getir. Hani onu nasıl tut? Onu, bak diyor orada. Al da gel. Orada bir, bir, bir somun daha kaldı ama. Avuşu tam taktın mı sen?
Aha.
Heh.
Dur tut abi. Olmadı. Şey almadım. Malzemeyi almadım.
Heh, al. E kralı o sendeki üsttekinin hani?
Orada da taktım da.
Taksın. Orada bir tane fazla var dersen.
Nerede fazla?
Avrupa. Bankın üstünde.
Heh. Bırak. Ucu bırak. Ha burayı bırak. Heh.
Arkadaşlar bu bayrağı içeride e, koymuşlar. Hazırdaydı. Allah razı olsun getirenden. Ee, Ekrem Kralı'dan da Allah razı olsun. Benden de inşallah. Bu bayrağı buraya asmadan gitmek yok. üç bin üç yüz otuz metreye bu bayrağı inşallah asacağız kralıyla. Bu bizim bayrak sevgimiz. Bu, bu milletin her bir evladının yapacağı şeyi biliyorum. Bayrağı getirene de ben e, dua ediyorum. Allah razı olsun. E, emek de bizden. Tehlikeli oldu tabii o zirvelere çıkıp asmak ama hiç sorun yok. Şehitler de bunu kanı pahasına şey yapmıyorlar mı? Korumuyorlar mı? Aynı hesap. Aynı hesap. Ona sık. Kral şey orada. Getir. Sık kardeş. Bu da kralın şey bayrak sevgisiydi. Vay maşallah. Kardeş şimdi ben okuyacağım, okumaya başlayacağım. Okumamış onu ben çekmem. Ondan sonra da İstiklal Marşımız var tabii.
İyi oldu kral. He.
Tam olsun ki şey yapalım.
Tam olsun, sıksın. Gevşek gibi ya. Hı.
Tarafı cevşi, bu tarafı şu taraftan sıkılıyor da.
He. Birbirini birbirini sıkman lazım.
Hı.
He, birbirini birbirini. Şimdi bak nasıl yakışacak. Bak şimdi nasıl yakışacak. Soğanlı dağlarının gülü açacak. Vallahi var ya. Bir başka ya. Bayrak sevgisi de. Allah'a kurban olum ya. Ötekinden de birbirinden birbirinden sık.
Bu buradan tamam.
Heh. Üsttekiler sıra, sıra sıra sıktı.
O tamam da sıkıntı yok. Onu bağla.
Tamam. Şimdi kralı
Bunu nereye biliyor musun? Bak şura şura.
şuraya geçireceğiz.
Heh.
He.
Buraya götüreceğiz de şimdi bir dakika. Dur. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bunu kesecek bunu.
Keseceğiz. <laughs>
Gelin Bayburt'ta yenisini verek.
Gelin Bayburt'ta kardeş. Yenisini verek. Bunu keseceğiz burada.
Evet.
Kardeş, kral gel burayı bağla.
Bağla da.
Şimdi ben bayrağı tutacağım. Gel bir bağla şimdi. Vay. Kardeş gel hele bağla. Onu, onu yaparız. Çok güzel oldu. Gerçekten tam oldu. Tam oldu. Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır. Parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak. Çatma. Kurban olayım çehreni ey şanlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Kralı bağla. Hele kenardan dur. Ha. Hay maşallah sübhanallah. Hey be. Bu zirvede bu bayrak. Çok güzel oldu be. Arkadaşlar kusura bakmayın. İpinizi kestik. Ama kesmek zorundaydık. Hakkınızı helal edin. Kardeş. Sanıyorum bu da bayrak için hazırlanmıştı. Kardeş sıkıntı yoksa Bayburt'a gelin bir ip verek size. Ama hakkınızı helal edin.